Sevgili öğrenciler, karışım problemleri üçüncü testteyiz. Kırmızı hız testlerine geldik. Birinci testte sekiz sorumuz var. Haydi başlayalım. Birinci soru. A, B ve C kaplarındaki tuzlu su karışımları aşağıda verilmiştir. A kabındaki karışımın yarısı B kabına, B kabındaki yeni karışımın da yarısı C kabına ekleniyormuş. Şimdi öncelikle üç tane kap var ve bu kaplardaki tuzlu suların ne kadarı tuz ne kadarı su. Bunu bulalım. Ondan sonra buradaki cümlelerden ne nereye aktarılıyorsa onları sırayla hallederiz. Şimdi birinci karışım yani A kabında toplam dört yüz litre tuzlu su var. Bunun yüzde otuzu tuzmuş. Demek ki dört yüzün yüzde otuzunu hesaplamam gerekecek. Sıfırları sadeleştirdim. yüz yirmi. Yani yüz yirmi tuz olacakmış. dört yüzden yüz yirmiyi çıkardık. iki yüz seksende su varmış demek. Şöyle yapalım. Karışmasın birbiriyle. Üsttekiler tuz olsun, alttakiler su olsun. Geçelim B kabına. Toplam iki yüz litre ve yüzde ellisi tuz. yüzde ellinin yarısı demek olduğunu biliyoruz. O zaman iki yüz litrenin yarısı tuz olacak. Diğer yarısı da su olmak zorunda. Üçüncü kaba geçiyorum. Toplam üç yüz litre, yüzde altmışı tuzmuş. üç yüzde altmış bölü yüzü çarptım. Sıfırları sadeleştirdim. yüz seksen. Demek ki yüz sekseni tuz olacakmış. üç yüzden yüz sekseni çıkarırsak yüz yirmisi de su olacak demektir. Evet, hepsinin miktarlarını bulduk. Şimdi geçelim bizden istediği duruma. A kabındaki karışımın yarısı B kabına ekleniyormuş. Karışımın yarısı ekleniyorsa tuzun da suyun da yarısı eklenecek demektir. Bakın buradan buraya yarılarını aktarıyorum. yüz yirminin yarısından altmış tuz gelecek. iki yüz seksenin yarısından yüz kırk su gelecek. Yani tuz yüz altmış oldu. Su ise iki yüz kırk oldu. Şimdi B kabındaki yeni karışımın da yarısı C'ye aktarılıyor. Bir yarısını daha aktarma işlemi var. Bakın B kabında yüz altmış tuz vardı. Bunun yarısı ne gelecek? seksen. B kabında iki yüz kırk su vardı. Bunun yarısı ne gelecek? yüz yirmi. Demek ki C kabında son durum iki yüz altmış tuz olacak, iki yüz kırk su olacak demektir. Soru kısmında bakın C kabında son durumda oluşan karışımın tuz yüzdesini soruyor bize. Tuz yüzdesi ne demekti? Tuz bölü karışım. Hemen bakalım. Son durumdaki tuz miktarı iki yüz altmıştı. Karışım nedir? Bakın ikisini toplarsanız ikisi ne yapar? beş yüz. Demek ki iki yüz altmış bölü beş yüz hesaplayacağız. Yine yüzdeyi sorduğu için eşittir x bölü yüz diyorum. Hemen sadeleştirelim. Sıfırlar sadeleşti. iki yüz altmış bölü beşten beş kere beş yirmi beş iki. Demek ki yüzde elli ikiymiş. Doğru cevap E şıkkıdır. Devam edelim.
İkinci soru. Yalnız salça, elma ve sirke kullanılarak hazırlanan bir organik ketçapta. Burada bakın karışım yerine ne gelmiş? Ketçap. Peki hangi maddelerden oluşuyormuş? Salça, elma konsantresi ve sirke. Üç madde üzerinden inceleme yapacağız. Maddeler bakın, elma konsantresinin salçaya oranı üç bölü sekizmiş. Burada bir oran vermiş bize. Elmanın salçaya oranı, yani buraya üç x dersem burası ne olacak? sekiz x. İkinci maddede ise sirkenin salçaya oranı üç bölü on altıymış. Şimdi buraya ne yazmalıyım ki sirkenin salçaya oranı üç bölü on altı olsun? Bunu isterseniz bakın burası sekiz olduğu için bir buçuk x olarak direkt görebilirim. İsterseniz de buraya y deyin. Y'nin sekiz x'e oranı ne olmalı? üç bölü on altı. Buradan bakın sekiz ile on altı iki oldu. Y içler dışlar çarpımı yaparsanız üç bölü iki de bir buçuktur. Bakın direkt bir buçuk x olarak bulabilirsiniz. Yani ikinci değişken kullanmadan biz direkt buraya bir buçuk x yazalım. Ha derseniz ki ondalıklı sayılarla uğraşmak istemiyorum. O zaman ikinci maddeden başlamanız daha yararlı. Bakın onu da yazayım altına. Diyelim ki bundan vazgeçtik. Sirkenin salçaya oranı üç bölü on altı. Sirke üç x olursa salça ne olacak? on altı x. Tekrar birincisine döndüm. Elmanın salçaya oranı üç bölü sekiz. Bakın salça on altı x'ti. O zaman ben elmaya altı x yazarsam altı x'in on altı x'e oranı üç bölü sekiz olur. Yani istediğiniz maddeden başlayabilirsiniz. Tam sayı olduğu için hadi ikincisinden devam edelim. Bu karışımın salça oranı yüzde kaçtır? Bakın bize salça oranını soruyor. Karışımlarda oranı bulurken ne diyorduk? Salça bölü karışım. Peki salça nedir? on altı x. Karışım dediğimiz bunların hepsi olmalı. Yani yirmi beş x topladığımızda. Peki bunu neye eşitliyorduk? Yüzdeyi bulmak için x bölü yüze. Ama x'i kullandığım için bu sefer k bölü yüz yapalım. Şimdi sadeleştirmelerle k'yı bulacağız. X'ler gitti. yirmi beşte yüz dört. K buradan ne çıktı? altmış dört. Yani istediğimiz oran yüzde altmış dörtmüş. Doğru cevap A şıkkıdır. Devam edelim. Üçüncü soru. Aşağıdaki kaplarda iki farklı şekerli su karışımı verilmiştir. Birinci kapta yüz altmış gram toplam şekerli su var. Bunun şeker oranı yüzde on altıymış. Hadi okurken hesaplamış olalım. yüz altmışın yüzde on altısı kaç yapar? Sıfırlar sadeleşti. iki yüz elli altı bölü ondan yirmi beş virgül altı. Bakın şekerler üstte, sular da altta olsun. yirmi beş virgül altı şeker oranı. yüz altmıştan yirmi beş virgül altıyı çıkarırsam yüz otuz dört virgül dört.
Topladığımızda bakın yüz altmış yapıyor. Doğru. İkinci karışıma geçtim. Toplam yüz yirmi grammış. Bunun da şeker oranı yüzde yirmiymiş. Çarpı yirmi bölü yüz dedik. yirmi dört. Demek ki şeker yirmi dört. yüz yirmiden yirmi dördü çıkarırsak doksan altı da su. Üsttekiler şeker, alttakiler su olarak düşünülür. Peki kaplardaki karışımlara aşağıdaki işlemler uygulanmıştır. Birinci karışımdan karışımın kütlesinin yüzde yirmisi kadar su buharlaştı. Karışımın kütlesi nedir? Toplam kütlesi yüz altmış. yüz altmışın yüzde yirmisi nedir? Onu hesaplayalım. otuz iki. Bakın bu cümleyi otuz ikiyi koyarak tekrar okuyorum. Birinci karışımdan otuz iki gram su buharlaştı. O zaman sudan ne yapmam lazım? otuz ikiyi çıkardım. Bakın otuz ikiyi çıkarıyorum. Geriye kalan su miktarımız yüz iki virgül dört. Peki suyu buharlaştırınca şeker değişir mi? Değişmez. Şeker yirmi beş virgül altı olarak duruyor. Birinci madde tamam. İkinci karışımın kırk gramı dökülüyor. İkinci karışım toplam yüz yirmi gramdı. Bundan kırk gram döktüm. Ama döktüğüm o kırk gramda ne kadar şeker ve ne kadar su var? Benim için önemli olan o. Bakın dökülen miktar kırk gram. Ama ne kadarı şeker, ne kadarı su. Yüzde oranı hiçbir zaman değişmezdi karışımlarda. Yani kırk gram döküyorsak o kırk gramın da yüzde yirmisi şeker olmalı. Hemen bakın kırkın yüzde yirmisini hesapladım. Dolayısıyla döktüğümüz kırk gramın sekizi şekerse otuz ikisi su olmalı. O zaman bakın döktüğümüz için buradan sekizi çıkarıyorum. on altı şeker kaldı. Buradan da otuz ikiyi çıkarıyorum. altmış dört şeker kaldı. İşte son durumda elimizde kalanlar bunlar. Birinci kap, ikinci kap. Daha sonra iki karışım tek bir kapta karıştırılarak yeni bir karışım elde ediliyor. Yeni karışımın şeker oranı. Her zamanki gibi şeker bölü karışım yazıyorum. Şimdi elimdeki toplam şeker miktarı on altı burada, yirmi beş virgül altı burada. Toplarsak ne olur? kırk bir virgül altı. Toplam karışım. Bunların hepsini topladığımızda bakın burası seksen yaptı. Burası da yüz yirmi sekiz yaptı. İkisini topladık. Toplam karışım da iki yüz sekiz. İşte bu x bölü yüze eşitmiş. Sadeleştirmelerimizi yapalım. dört yüz on altı, bakın içler dışlar yapalım. Virgülde sıfırları çarptığımızda burası dört bin yüz altmış eşittir iki yüz sekiz x yapacak. Her tarafı iki yüz sekize böldüğüm sonuç yirmi çıkacak. Yani yüzde yirmi. Doğru cevap E şıkkıdır. Devam edelim. Dördüncü soru. Birinci grafikte sütten elde edilen yoğurt miktarı, ikinci grafikte ise yoğurttan elde edilen ayran miktarı verilmiştir. Bakın süt, Yoğurt ve ayran. Şimdi grafikleri bir inceleyelim. Birinci grafikte yatay eksen süt, düşey eksen yoğurt. Sütten elde edilen yoğurt miktarı, yani kırk sekiz kilogramdan ne kadar yoğurt elde ediliyormuş? otuz iki kilogram. Bakın kırk sekiz kilogram süt varsa otuz iki kilogram da yoğurt olmalı. Bu birinci durum. Geçelim ikinci grafiğe. İkinci grafikte yatay eksen yoğurt, düşey eksen ayran. Yani sekiz kilogram yoğurttan yirmi dört kilogram ayran elde ediliyormuş. Onu da şöyle yazalım bakın. sekiz kilogram yoğurttan yirmi dört kilogram ayran elde ediliyormuş. Şimdi seksen bir kilogram süt olursa diye bize soruyor. Kaç kilogram ayran olur? Yani seksen bir kilogram sütten ne kadar yoğurt elde edeceğim ve bu elde ettiğim yoğurttan ne kadar ayran elde edeceğim? Bunları sırayla hesaplayacağız. Şimdi ne demiştik karışımlarda? Oranlar ve yüzdeler değişmez. Miktarlar değişebilir. kırk sekiz kilogram sütten otuz iki kilogram yoğurt elde ediyormuş. Bakın buradan bir oran oluşturalım. Mesela yoğurt bölü süt oranından gidelim. Birincisinde yoğurt bölü süt nedir? otuz iki bölü kırk sekiz. Peki ikincisinde buraya x desem ne kadar yoğurt olacağını bilmiyorum. Yoğurt bölü süt. İşte bu oran bize neyi verecek? seksen bir kilogram sütten ne kadar yoğurt elde edeceğimizi. Hemen sadeleştirelim. on altıya böldüm iki, on altıya böldüm üç. İçler dışlar çarpımı yaptım. üç x eşittir yüz altmış iki. Her tarafı üçe böldüm. X eşittir elli dört. Demek ki bakın seksen bir kilogram sütten elli dört kilogram yoğurt elde ediyormuş. Peki elli dört kilogram yoğurttan ne kadar ayran elde ediyor? Şimdi ona geliyorum. Yoğurt ve ayran arasındaki durum neydi? Yine yoğurt bölü ayran oranı yapalım. Bakın birincisinde yoğurt bölü ayran sekiz bölü yirmi dörttü. İkincisinde ayrana y diyelim. Bu sefer yoğurt bölü ayran ne olacak? elli dört bölü y olacak. İşte buradaki orantıdan da bakalım y'yi bulacağız. Sadeleştirelim. dörde böldüm iki, dörde böldüm altı. iki ile elli dört, yirmi yedi. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. altı kere yedi kırk iki, elde var dört, on iki, dört daha on altı. Demek ki seksen bir kilogram sütten yüz altmış iki kilogram ayran elde edecekmişim. Doğru cevap D şıkkıdır. Devam edelim. Beşinci soru. Şeyma elindeki doksan gram pudra şekeri, yüz elli gram yağ ve iki yüz elli gram unun bir kısmını kullanarak yapacağı kurabiye için karışım hazırlayacak. Miktarları bir yazalım. Elimizde ne var? Pudra şekeri var. P ile gösterelim. O doksan grammış bakın.
Yağ var yüz elli gram ve un var, o da iki yüz elli gram. Elimizde başlangıçta bu miktarlar var. Şimdi kurabiye yapacağız. Bu karışımı pudra şekeri, yağ ve un miktarını sırasıyla bir, iki, altı oranında belirleyerek hazırlıyor. Bakın pudra şekeri, yağ ve un bir, iki, altı oranında. Oran orantıyı hatırlayın. Bu oranları yazarken bir, iki, altıyı bakın nasıl yazacağım. X, iki x ve altı x. Şimdi şu iki kavramı karıştırmayalım. Üsttekiler elimizde bulunan toplam miktarlar. Ama biz kurabiyeyi hazırlarken x, iki x ve altı x oranındakileri kullanıyoruz. Şeyma hazırlığını bitirdiğinde kurabiye karışımı için kullanmadığı yağ miktarı, hemen onu yazıyorum. Bakın yüz elli gram vardı. iki x'ini kullandım. Kullanmadığım nedir? yüz elli eksi iki x. Kullanmadığı pudra şekeri miktarından, hemen onu da yazalım. Kullanmadığı pudra şekeri doksan eksi x yirmi gram fazladır. Kim kimden fazla? Bakın yağ pudra şekerinden fazla. Dolayısıyla bu ikisi arasında bir eşitlik kurarken şöyle yapıyorum. Yağ pudra şekerinden yirmi gram fazlaymış. Küçük olana yirmiyi ekliyorum. Buradan bakın iki x'i bu tarafa aldım. X oldu. doksan, yirmi, yüz on bu tarafa attım. kırk. Hemen x'i buldum. Şeyma unun kaç gramını kullanmamıştır? Peki x yerine kırk yazdığımızda unun ne kadarını kullanmışız? altı x demiştik ona. iki yüz kırk. iki yüz elliden iki yüz kırkı çıkardığımızda işte on gram da un kullanılmayan kısımdır. Doğru cevap B şıkkıdır. Devam edelim. Altıncı soru. Kütlece yüzde yirmisi şeker olan A, B ve C kaplarındaki şekerli su karışımları aşağıdaki görselde modellenmiştir. üç tane kabımız var. Üçünde de yüz altmış gram şekerli su var. Üçünün de kütlece yüzde yirmisi şekermiş. Peki hemen şunu hesaplayalım. yüz altmışın yüzde yirmisi neydi? Sıfırlar sadeleşti, otuz iki. Yani otuz iki gram şeker, yüz altmıştan otuz ikiyi çıkarırsak yüz yirmi yedi gram da su var. Bunları hemen yazıyorum. Üsttekiler şeker, alttakiler yine su olsun. otuz iki, yüz yirmi sekiz, otuz iki, yüz yirmi sekiz, otuz iki, yüz yirmi sekiz. Üçünü de yazdım. Şimdi bu kaplara aşağıdaki işlemler uygulanmış. Biz de sırayla bunları uygulayalım. bir. A kabına kırk gram şeker ekleniyor. Buna kırk gram şeker ekledim. Su değişmedi. B kabına altmış gram, B kabından altmış gram su buharlaştı. Bundan altmış çıkarırsam ne kaldı elimde? altmış sekiz. Kalan su. C kabına şeker oranı yüzde kırk olan kırk gramlık şekerli su karışımı ekledim. Şimdi burada bir tane daha karışım çıktı bakın. Toplamı kırk gram. Bu kırk gramın ne kadarı şeker, ne kadarı su? Bakalım. yüzde kırkı şekermiş. kırkın hemen yüzde kırkını hesaplıyorum.
Sıfırlar gitti. on altı. Demek ki on altısı şeker, yirmi dördü suymuş. İşte bunu C kabına ekliyorum. O zaman C kabında on altı şeker daha gelecek ve yirmi dört daha su geldi. Son durumları yazdık. Buna göre A B C kaplarında oluşan yeni karışımların sırasıyla şeker yüzdeleri. E sırayla şeker yüzdelerini o zaman hesaplayalım. Ondan sonra grafiklere bakalım. Şimdi A'daki son durum neydi? otuz iki, kırk daha yetmiş iki şeker, yüz yirmi sekiz su. Yine üsttekiler şeker olsun, alttakiler su. Şimdi burada şeker oranını nasıl hesaplıyorduk? Şeker bölü karışım. Yani yetmiş iki bölü iki yüz diyeceğiz. Buna da x bölü yüz dersek şurası iki olacak. yetmiş iki bölü ikiden otuz altı. Yani A karışımın şeker oranı yüzde otuz altıymış. Geçtim B kabına. Son durumda bakın şeker otuz iki, su ise altmış sekiz kalmıştı. Yine şeker bölü karışım yapıyorum. Yani otuz iki bölü yüz. Bakın direkt payda yüz olduğu için buna ne diyebilirim? yüzde otuz iki. C kabına geçtim. Şeker kırk sekizdi. Su ise yüz yirmi sekiz ile yirmi dördü topladık. yüz elli iki. Şeker bölü karışımdan ikisini toplayınca bakın iki yüz oldu. X bölü yüz dedik. iki, kırk sekiz bölü ikiden yirmi dört. Yani yüzde yirmi dört. A otuz altı, B otuz iki, C yirmi dört. Hemen şıklara bakıyorum. otuz altı, otuz iki, yirmi dört. Doğru cevap B şıkkıdır. Devam edelim. Yedinci sorudayız. X gram şeker ile iki Y gram irmik boş bir kabın içinde karıştırıldığında. Hemen yazıyorum bunları. Şeker, irmik. Şeker X gram, irmik iki Y gram. Karıştırıldığında irmik oranı dört bölü beşmiş. Peki irmik oranından kastımız neydi? Karışımları düşünelim. İrmik bölü karışım değil mi? Onu yazıyorum. İrmik bölü karışım. İrmik yerine ikiye yazdım. Karışım yerine ne yazıyorum? X artı ikiye. Yani şeker artı irmik. İşte bu dört bölü beşe eşitmiş. Hemen içler dışlar yapalım. on y eşittir dört x artı sekiz y. sekiz y'yi bu tarafa aldım. iki y eşittir dört x. ikiye böldüm. Y eşittir iki x. Birinci eşitliğimiz çıktı. Bu sefer bakın irmikle un karıştırılıyormuş. Onu da şöyle yazalım. İrmik ve un. üç y gram irmik ve z gram un karıştırıldığında yine irmik oranını vermiş bize. Aynı şekilde bakın irmik bölü karışım diyorum. Yani üç y bölü üç y artı z. Bu neye eşit olacakmış? iki bölü üçe. Yine içler dışlar yaptım. dokuz y eşittir altı y artı iki z. altı y'yi bu tarafa aldım. üç y eşittir iki z. İşte bir eşitlik daha bulduk.
Buna göre aşağıdaki karışımlardan hangisinin irmik oranı yüzde kırktır? Yani buradaki irmik oranı dediği yine bakın biz irmik bölü karışım olarak düşüneceğiz. Peki yüzde kırk nedir? kırk bölü yüz. Sadeleştirdik. iki bölü beş oldu bakın. Sıfırlar gitti, ikiye böldük. Yani aslında biz irmik bölü karışımın iki bölü beş olmasını istiyoruz. Bakın bir adım daha gideyim. İrmik bölü karışım dediğimiz mesela irmikli şekerse, eğer payda beş ise, irmik iki ise şeker ne olmalı? üç. Yani aslında biz irmiğin iki oranında, şekerin ya da diğer maddenin üç oranında olmasını istiyoruz ki iki bölü beş olsun. Şimdi buna göre yorumlarımızı yapacağız ancak önce şunu bulalım. Bakın elimdeki eşitlikler y eşittir iki x'ti ve üç y eşittir iki z'di. Şimdi bunların hepsini aynı değişkene dönüştürelim. Yani değişken değiştirme kullanıyorum bakın. Burada x yerine k yazarsam y ne çıkıyor? iki k. Peki bu eşitlikte y yerine iki k yazarsam altı k eşittir iki z'den z ne olacaktır? üç k. Böylelikle bakın x, y, z'yi hepsini k türünden yazmış olduk. Aslında buradan biz direkt sonuca ulaşabiliyoruz. Bakın iki bölü beş oranını verecek iki tanesi aslında ortaya çıktı. iki k bölü beş k. Dolayısıyla y gram irmik ve z gram diğer madde olursa o zaman sonuca ulaşmış oluyoruz. Bakıyorum. Y gram irmikle z gram unu karıştırmışım bakın. Yani hemen doğrulayalım bunu. Y gram irmik. Y gram neydi? iki K. Peki Z gram un. Yani şu ikisini karıştırırsak iki K bölü beş K'dan ne çıkıyor? iki bölü beş. O da işte yüzde kırktır. Diğer şıkları deneyebilirsiniz buradaki değerlere göre. Doğru olmadığını göreceksiniz. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Devam edelim. Sekizinci soru. Çözelti homojen bir karışımdır. Kütlece yüzde derişim yüz gram çözeltide çözülmüş maddenin gram cinsinden değeridir. Bakın burada şu ana kadar çözdüğümüz sorulardan farklı kavramlar çıktı karşımıza ama farklı bir kavram diye tabii ki sorudan vazgeçmeyeceğiz. Ne kadar farklı olursa olsun sonuçta bu bir karışım problemidir ve bizim çözdüğümüz kurallar aynen burada da geçerlidir. Bakın burada kimyada gördüğünüz derslerle biraz bağlantı kurulmuş. Yani orada çözeltileri, derişimleri bunların hepsini zaten görüyorsunuz. Homojen karışım nedir? Şu ana kadar gördüğümüz karışımlardan birçoğu homojendi. Mesela şekerli su, alkollü su karışımları gördük ya da tuzlu su. Bunların hepsi homojendir. Yani tuzla suyu karıştırdığınızda bardağa bakın tek bir görünüm göreceksiniz. Her tarafında aynı özelliği gösterecek. İşte bu tür karışımlar homojendir ama örneğin unla irmiği karıştırdınız. Bunları karıştırdığınızda birbiri içinde çözünmeyecekleri için homojen bir çözelti değildir. O yüzden bakın burada homojen karışımın tanımı verilmiş, yani çözeltinin homojen olduğu söylenmiş, derişimin tanımı verilmiş, yüz gram çözeltide çözülmüş madde miktarı. Daha sonra da soru sorulmuş. Bakalım yedi yüz elli gram kakaolu fındık kremasında Kakaolu fındık kreması nedir? Homojen bir karışım. Çünkü kavanoza baktığınızda fındık kremasına hep aynı şeyi görüyorsunuz kavanozun hepsinde. Aynı özelliğe sahip. Yani aslında karışım, buradaki toplam karışım yedi yüz elli grammış. iki yüz yirmi beş bin miligram yağ bulunmaktaymış bunun içinde bakın. Demek ki karışımı ben yine önceden nasıl ayırıyorsam şimdi de yağ ve diğer maddeler diye ayıracağım. Ancak burada birimlerde bir farklılık var. Bir gram var, bir de miligram var. Burada da bakın zaten nasıl çevrileceğini vermiş. bir gram bin miligram. O zaman iki yüz yirmi beş bin miligram iki yüz yirmi beş gram yapacak. Bunun üzerinden ilerleyelim. Demek ki yedi yüz elli gram karışımda iki yüz yirmi beş gram ne olacakmış? Yağ. Peki yedi yüz elliden iki yüz yirmi beşi çıkarırsak beş yüz yirmi beş diğer maddeler toplamı yedi yüz elli yaptı. Bu kremadaki yağın kütlece yüzde derişimi kaçtır? Şimdi burada işte şu tanıma dönmemiz lazım. Yüzde derişimi demek ne demek? Aslında yüz gram çözelti demek. Yani bize aslında önceki sorularda sorduğu yüzde oranı nedir dediği burada da yüzde derişim olarak değiştirilmiş. Çözüm yöntemlerimiz aynı. İsterseniz bakın oran orantı da kullanabilirsiniz. Yani yedi yüz elli gramda iki yüz yirmi beş gram yağ varsa yüz gramda kaç gram yağ var dediğinizde işte derişimini bulmuş oluyorsunuz. Peki iki yolla da çözebiliriz. Hadi karışımla çözelim. Biz şimdi neyi arıyoruz bakın? Yağ bölü karışım. Yani aslında yağ oranını arıyorum yüzdesini. Peki yağ iki yüz yirmi beşte. Karışım yedi yüz elli. Bu neye eşit olmalı? X bölü yüze. Bakalım sadeleştirmelere. Sıfırlar gitti. Burayı beşe bölelim. kırk beş. beşe böldük. on beş. Hatta bunlar bölünüyormuş. üç bakın. İçler dışlar çarpımı yaptım. otuz. Yani bu ne demek? yüzde otuz. İşte yüzde demek aslında buradaki yüz gram çözeltideki miktarı demektir. O da diğer taraftan yüzde derişimine karşılık geliyor. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır. sekizinci sorumuzda çözerek birinci kırmızı hız testini bitirdik. Diğer testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.